Genel anlamda iyi gidiyoruz. Performans iyi gidiyor. Geçen hafta da maç oynadık. İyi bir performans sergiledik. Orada da inşallah daha iyi olacağız. Haftaya da Samsun'la bir maçımız var. İnşallah o da iyi geçer diye eminim.
Var mı heyecan Yunus Emre'de? İlk, ilk kez profesyonel oldu.
Abi var ya, biraz var genel anlamda.
Peki Servet Hoca'yla diyaloğunuz nasıl size?
İyi ya, iyi geçiyor Servet Hoca ile aramız.
Yeni sezonda Yılport Samsunspor maçıyla önümüzdeki hafta başlayacak pazar günü oynayacağımız maçta.
Evet abi.
Ee, bu maçla ilgili neler söyleyeceksin?
Abi inşallah yeneriz ya. İnşallah yeneriz, iyi geçer abi. Bizim için de iyi bir sezon geçer. Öyle işte abi.
Futbola başladığındaki hedefin neydi? O adımlarla ilerliyor musun o adımlara?
İlerliyorum abi yavaş yavaş.
Nasıldı ilk başladığında, ne gibi bir hedefin vardı?
İlk abi Avrupa'ya gitmem hayalim var. Öyle işte, o kadar abi.
Hı? Geçen maçtaki gol attın. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Evet abi, e, iyi bir gururlandım ya açıkçası. Ailem falan, hocalarım falan gururlandık açıkçası.
Var mı?